Can'la bugün günü aldık. Haftaya evleniyoruz.
Aa, tebrik ederim. Ay, evlenen evlenene ha.
Başka kim evleniyor be?
Hadi size iyi geyikler, çayınızı da koydum. Bu arada çok sevindim. Allah mesut etsin.
Sağ ol canım. Bu kimle evleniyor?
Zafer'le. Tabii beni öldürmesi gerekiyor önce. Sen bırak o şapşalı ya. Ya biz bir haftada nasıl hazırlanacağız? Gelinlikti, davetiyeydi, düğündü falan.
Ay yok ya, düğün falan istemiyoruz biz. Ben böyle gelinlik de giymeyeceğim, sade bir elbise giyeceğim, o kadar. Sonra bir yemek yeriz. Sonra da kısa bir balayı tatili bitti gitti işte.
Sen düğün istemiyorsun. Gelinlik istemiyorsun. Sen.
Aa, istemiyorum.
Denizciğim, sen bayılırsın düğün, tantana, davetiye, gelinlik falan öyle şeylere. Yıllardır hayalini kurduğun şey ha?
Yok be, ne öyle çocuk gibi ergen miyiz biz canım? Böyle bir küsüyoruz, bir ayrılıyoruz. Evlenelim bakalım, tamam.
Arkadaşım, neyin var senin? Ben hiç iyi görmüyorum senin halini. Doğru mu bu evlenme kararınız sence?
Evet tabii canım. 5 yıldır birbirimizi üzüyoruz zaten. Bir de nikah kıyalım, öyle bakalım yani.
Deniz, yapma. Ya bu kadar umutsuzsan, böyle içinde sevinç falan yoksa böyle bir kararı boş yere alma, yapma.
Bunu yapmak zorundayım. Yani ben bu kararı kolay mı aldım sanıyorsun? Hı?
Bana bak. Kalbinde başkası var senin, bilmiyor muyum? Ha? Olabilir, ne var bunda? Aklın başkasında. Böyle hayat tarzı, yaşam tarzı sana ters, senin gibi olmayan başka türlü birine kaptırabilir insan kalbini. Ne var bunda? Anlatsana bana. Dök içini, ben senin arkadaşınım. Açık açık söylesene. Niye yapıyorsun bunu kendine? Niye kendini sevmediğin biriyle evlenerek cezalandırıyorsun?
Ne saçmalıyorsun be? Kime aşıkmışım ben? Allah Allah, 2 dakikada roman yazdın yani. Yok. Benim bağlanmakla, evlenmekle ilgili bir sorunum var, bir korkum var o kadar. O da nikahtan sonra geçecek bir şey yok yani.
Peki Deniz, tamam. Nikah memuru o soruyu sorana kadar daha vaktin var nasıl olsa, iyi düşün. Şunlara bak ya, buruş buruş olmuş.
Aman canım, dert ettiğin şeye bak. Ne olacak? Bırak, Fatoş ütüler.
Hayır hayır, sakın sürmesin elini. Ben gelince hallederim, zahmet etmesin.
Ne zahmeti canım, İşi onun. Akşama da geç kalma, erken gel, kafeye gideceğiz. Parti var, böyle özel bir grup toplanacağız.
Yok ya, ben erken falan gelemem. Ders çalışacağım, işim var benim.
Ah, yeter be. Ah, o ne öyle ders çalışacağım, çalışmayacağım, yok öyle bir şey. Ayağın alçıda otur otur evde. Biraz insanın içine çıkman lazım senin. Ayrıca akşam biriyle tanıştıracağım seni.
Kimmiş o?
Ha şöyle ya. Kız tepkileri ver normal normal. Böyle biraz gevşe, cilveleş, oynaş. Aa.
Ya ben hacı amcaya gideceğim önce. Özür dilemem lazım. Bir uğrayacağım oraya.
E tamam. Ararız Rıfat'ı. Gelir götürür seni.
Ya karıştırma sen şimdi Rıfkı'yı mıfkı'yı.
Canım, işi ne onun? Bunun için para alıyor. Biraz parasını hak etsin. Rıfkı. Alo. Rıfkı canım.
Ben çıkışta da sizi burada beklerim, olur mu Narin Hanım?
Yok Rıfat, burada bekleme. Git şurada böyle sokağın başında bekle. Ya burada böyle makam arabası gibi, genel müdür arabası gibi rezil oluyorum millete. Of Deniz ya, of Deniz ya.
Şimdi yaktım lan çıranı senin. Alo Sedat. Topla çocukları gel, tamam mı lokantanın oraya? Tamam. Ha burada herif. Tamam oldu. Eyvallah kardeşim. Tamamdır.
Ver şunu, ver, ver.
Gerçekten emin misiniz yapabileceğinizden?
Ver.
Ben yapayım ütüyü ne olur.
Ver şunu ya. Aa, yeteneksiz miyim ben? Hallederim canım.
Ay yani.
Şişt, ısındı mı bu?
Evet.
Bak şimdi sen şunların hepsini toparla. Bir arada at makineye yıkansın.
Olur mu hiç Deniz Hanım? Beyazlarla renkliler bir arada.
Sen benim dediğimi yap. Hadi.
Allah! Yanıyor Deniz Hanım.
Sen hala burada mısın? Hadi.
Vallahi korkulur sizden.
Hadi hadi.
Hacı amca, ben bunlara sebep olduğum için çok üzgünüm gerçekten. Yani ben sizin torununuza hiç saygısızlık eder miyim? Ama benim bu arkadaşım Deniz biraz sinirli işte.
Sen utanmıyor musun etrafta muhasebe işlerine bakıyorum diye hava basmaya? He? Beğenmiyorsan çeker gidersin. Hem dedem sevmez öyle şeyleri değil mi dede? Yalancıları sevmez.
Sen bir sus be oğlum, sus. Şöyle çekil kenara. Hadi git işinin başına, hadi.
Sen burada çalışmaya utanıyor musun?
Hayır hacı amca. Olur mu öyle şey? Niye utanayım? Ben minnettarım size. Hem çalışıp hem ekmek paramı kazanıyorum burada. Bana iş verdiniz. Olur mu öyle şey? Ben sadece şimdi bu kız Deniz çok zengin. Para falan vermeye kalkıyor bana. Acıyor kendince. Para falan vermesin diye. Yani muhasebeciyim öyle. İhtiyacım yok manasında söylemiş olabilirim. İki gözüm önüme aksın. Ekmek musaf çarpsın. Ben hiç...
Tamam. Tamam Narin, tamam. Bir dokun bin işit. Belki de ben düşüncesizlik ettim seni mutfağa vermekle. Bundan sonra servise çıkacaksın. Ama yalnız ailelerle ilgileneceksin. Diğer masalara garsonlar bakar. Maaşına da biraz zam yaparız. Bahşiş de cabası. Hı?
Hacı amca yemin ediyorum siz dünyanın en iyi amcasısınız. Vallahi billahi. Vallahi avukat mavukat olmayacağım ben ha. Bu restoranda çalışacağım ömrümün sonuna kadar.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.